Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Sinem Ünsal'ın yepyeni bir paylaşımını getirdim. Sevilen oyuncumuzdan yeni Instagram story paylaşımı geldi. Muhteşem bir kare paylaşan oyuncumuz güzelliğiyle dolu bu bir muhteşem kare paylaştı. İşte so, e, dizinin e, setine son zamanlar kala birbirinden güzel tatil paylaşımları ve diziden muhteşem kareler getirmeye devam ediyorum. Oyuncumuz Sinem Ünsal'dan yepyeni tatil paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ederken birbirinden güzel set paylaşımlarını, yepyeni kareleri de e, yayınlamaya devam ediyorum. İşte dizinin çekimleri yirmi dört Ağustos'tan itibaren İstanbul'da devam edecek. İstanbul'da ilk çekimler başlar başlamaz sizler için yeni kareler, yeni paylaşımlar getirmeye devam edeceğim. Sizler de Uzak Şehir dizisinin ikinci sezon yirmi dokuzuncu bölümünden yeni paylaşımlar, kamera arkası görüntüler ve muhteşem kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Oyuncularımızdan birbirinden güzel set paylaşımları getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de kamera arkası yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.